Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Önemli bir gelişmeyle karşınızdayız. Bir patch paylaşılmış. Patch'te dikkat ederseniz Hakim Hava Komuta Kontrol Sistemi yazmakta. Yani Aselsan tarafından geliştirilen Hava Komuta Kontrol Sistemi'nden bahsediyoruz. Ve burada Azerbaycan bayrağını da görmektesiniz. Hava Komuta Kontrol Sistemi Hakim Azerbaycan ile birlikte yapılıyor. Ortak hava resmi oluşturmaya imkan verebilir şeklinde paylaşılmış. Azerbaycan'la nasıl bir işbirliği olduğu konusunda herhangi bir bilgi yok. Yakında ortaya çıkacaktır. Dilerseniz biraz hakim sisteminden bahsedelim. Hakim Hava Komuta Kontrol Sistemi farklı tipte ve yetenekteki sensörlerden aldığı bilgileri kıymetlendirerek silah sistemleriyle hava araçlarını tehdit, değerlendirme, silah tahsis algoritmaları ile taktik ve operatif seviyede entegre etmekte ve operatöre gerçek zamanlı karar destek fonksiyonlarını sağlamaktadır. Hakim Hava Komuta Kontrol Sistemi, hava kuvvetlerinin tüm karar destek unsurları ile komuta kontrol, keşif, muharebe, bilgisayar, istihbarat ve gözetleme süreçlerine entegre ve tüm unsurların birbirleriyle uyumlu ve maliyet etkin bir şekilde çalışabilmesini özgün, yerli ve milli algoritmalar ile sağlayan bir komuta kontrol sistemidir. Değişik tipteki sensörlerden aldığı bilgileri ileri seviye füzyon algoritmaları ile işleyerek operatöre hava resmi ile ilgili teşhis önerileri sunarak tanımlanmış hava resmi oluşturmaktadır. Tanımlanmış hava resminde yer alan tehdit unsurlarına karşı tehdit değerlendirme ve silah tahsis algoritmaları ile önleme uçaklarının yerden havaya füze sistemlerinin ve namlulu silah sistemlerinin etkin bir şekilde hava sahası kontrol görevini icra etmesi için gereken karar destek faaliyetini icra edecektir. Kısaca şöyle diyebiliriz. Mesela bir helikopter geldi hava sahamıza, ona uygun bir silah. Yine bir F-16 geldi diyelim, ona uygun bir silah seçiminde yönlendirici olacak. Modüler ve genişletilebilir mimarisi sayesinde envanterdeki mevcut ve gelecekteki sistemler ile tam uyumlu çalışma yeteneğine sahip olacaktır. Entegre silah angajman kabiliyeti ve ağ destekli silah kontrolü, ağ destekli sensör kontrol yeteneği, sensör tespiti füzyon algoritmaları, tehdit değerlendirme ve silah tahsis algoritmaları, modern ve güvenilir sistem, kolay entegrasyon ve bakım, genişlemeye imkan veren modüler altyapı, gerçek zamanlı veri işleme kabiliyeti, dış sistemler ile entegrasyon, düşük yaşam döngüsü maliyeti şeklinde bu projenin avantajlarından bahsedebiliriz. Burada Azerbaycan'la dediğimiz gibi nasıl bir işbirliği yapıldığı henüz açıklanmadı. Hoşça kalın.